Hepinize selamlar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar büyük bir soru işareti olan YouTuber'lar ne kadar kazanıyor sorusunu birazcık olsa da gidermeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi ben de herkesin kurduğu cümle gibi şu cümleyi kuracağım. Bu her faktöre göre değişir. Bunun bir sabit bilinen bir şeyi yoktur diye bir cümle ben de kuracağım maalesef arkadaşlar. Peki bu niye böyle? Çünkü arkadaşlar her izlenme dakikasına göre, kaç izlenmiş ona göre kazançlar değişiyor. Ve şunu da söyleyeyim, abone ve like kesinlikle hiçbir getirisi yok kazanç olarak. Sadece o sizin bilinirliğinizle alakalı bir şey arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim. Mesela like fazla olursa YouTube'un önerme olasılığı yüksek oluyor. Bu da sizin videonuzun öne çıkmasını sağlıyor. Yani bu etkileşim demek oluyor arkadaşlar. Yani insanlar ondan like istiyor sizden veya beğenme. Videolarının öne çıkması için yani bunun hiçbir maddi olarak getirisi yoktur arkadaşlar. Abone de aynı şekilde, izlenme önemli olan arkadaşlar. Yani mesela 10 dakikalık bir video atarsınız. 1 milyon kişi 10 dakikanın hepsini izlerse çok fena ciddi bir rakam olarak para kazanırsınız o videodan. Ama herkes 10 saniye izlerse aşırı az kazanabilirsiniz. Ve bu kategoriyle de alakalı, kanal kategorisiyle de alakalı. Şimdi gelin detaylara videoda konuşalım. Evet arkadaşlar, şimdi Google'ın kendi sitesine girelim ilk başta istiyorsanız. Orada en doğru rakamları görebiliriz. Ben açıyorum şimdi Google AdSense'e girdiğiniz zaman aşağı indiğinizde ne kadar para kazanabileceğinizi görün diyor. Yani bu tahmini bir şey. Bunun linkini koyarım. Bu sitenin linkini. Buradan seçebilirsiniz. Mesela ben kendi kanalım için göstereyim kategori olarak. Avrupa, Orta Doğu ve Afrika'dayız. Biz Avrupa'da olduğumuz için Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye'de yaşamıyorsunuz. Farklı olur tabii ki de. Yalnız şöyle bir şey de var. Mesela Amerika'da yaşıyorsunuzdur. Barış Özcan gibi. Sanırım Amerika'da yaşıyordu. Yanlış bilmiyorsam. Ama arkadaşlar Türkiye'den izlendiği için yani bunun gelirleri de Avrupa oluyor. Yani Güney Amerika veya Kuzey Amerika olmuyor. Yani eğer Amerika'dan sizi izlemeyeceklerse boşu boşuna yapmayın. Amerika'yı seçmeyin arkadaşlar. Şimdi Avrupa, Orta Doğu ve Afrika'dan mesela ben eğitim videoları çekiyorum. Buradan en aşağı iniyoruz. İş ve eğitim diyor. Bakın. Bu arada eğitim en çok kazananlardan biri. Hesapla dediğimizde aylık sayfa görüntülenme sayısı. Yani bu sanırım şey, aylık görüntülenmen 50.000 olursa tabii ki bu para kazanmayı geçtiğinde para kazanma sınırı 1000 saat, pardon 4000 saat ve 1000 abone. Ve bu arada arkadaşlar biz de 180 saati geçmişiz. Çok teşekkür ederim. Bir ay, bir buçuk ay gibi bir sürede 180 saati geçmişiz. İnşallah bir an önce 4000 saatte geçeriz ve 135 aboneyiz şu anda. İnşallah bir an önce artar. Her neyse. Şimdi mesela bakın aylık görüntülenme 50.000 olunca sanırım Yıllık, bu potansiyel yıllık geliriniz, aylık değil. Dikkat edin, yıllık. Burada 4500 lira diyor. Bu 4000 TL olarak 1000 TL şurası. Mesela arkadaşlar bunu 100.000 yaptığımızda 100.000 tam olmuyor sanırım. 88.000. Yani bu doğru orantılı da gidiyor burada. Ama tabii ki dediğim gibi izlenme dakikalarınız, görüntü tıklama oranlarınız, bunların hepsi bir etken arkadaşlar. Yani sabit olamaz maalesef geliriniz. Her ay değişebilir. Mesela bunu en fazla yapalım. 10 milyondan daha fazla da izlenebilirsiniz tabii ki de. Burada bu kadar gösteriyor. 10 milyon olursa yıllık 900 bin lira, düz olarak 900 bin lira getirisi var. Tabii ki bundan düşük veya fazla da olabilir arkadaşlar. Mesela oyun için konuşalım. Farklı bir kategori seçelim. Buldum arkadaşlar. Şurada oyunlar var. Biraz aşağıda. Oyunlara tıklayalım. Avrupa için, yani Türkiye için konuşuyoruz şu anda. Hesapla dediğimizde bakın oyun çok daha az. 50 binde 2300, yani yarı yarıya resmen. Bu ne demek? YouTube'da eğitim açarsanız daha fazla kazandırır. Peki bunun en çok kazandıranı ne? Onu da hemen göstereyim. Buranın en çok kazandıran arkadaşlar ev ve bahçedir. Nedense ben de <laughs> anlamış değilim. Ama 50 binde yıllık 7000 lira kazanıyorsunuz. Tabii ki bu Avrupa için. Yani güzel bir şey aslında. Yıllık 7000. Ev ve bahçe nasıl olur bilmiyorum videoları. Ama girmek istiyorsanız bence girebilirsiniz. Yani bir de videolarınız tutarsa 7000 lira yıllık 50 bine göre çok iyi bir şey. Farklı bir kategori diyelim. Buradan hemen mesela Güney Amerika'yı seçelim. Sonra arkadaşlar mesela buradan yine iş ve eğitimi seçelim. Hesaplaya dediğimizde buradan bakın Güney Amerika'da 6200 TL. Şimdi burada Kuzey Amerika'ya bakalım. Burada da 8226 TL. Ama arkadaşlar bu her kategoriden kategori değişiyor. Mesela Avrupa'da oyun daha fazla kazandırır ama Kuzey Amerika'da daha az kazandırır. Bu değişir. Tabii ki böyle olacak diye bir şey yok. Şu an kafamdan salladım. Ama bu değişebilir arkadaşlar. O tamamen o ülkenin hangi kanallara yöneldiği ile alakalı, reklam verenlerin hangi kategoride daha fazla olduğu ile alakalı bir şeydir arkadaşlar. Şimdi gelin başlayalım istiyorsanız. Şimdi arkadaşlar sitemiz Social Blade diye bir site. Çoğu kişi buradan bakıyor. Zaten başka bir siteden ben bilmiyorum. Burada ilk başta bu çıktığında YouTube platformunda sadece kazançları gösteriyordu veya istatistikleri diyeyim. Diğerlerinde kazanç tam olarak göstermiyor. Buradan platformlardan hepsine bakabiliyorsunuz. Twitch, Twitter, Instagram, Facebook falan, TikTok. Çoğu kategori platform pardon var arkadaşlar burada. Sonra buradan top list var. Burada en iyi 50, en çok kazanan ve en çok abonesi olan 50 YouTuber, 100 YouTuber, en çok United States'te top 250, yani en iyi 250. Buradan Türkiye'de seçebilirsiniz buradan detayları girip. Sonra bu gerçek zamanlı olarak değişen istatistikler. Burada danışmanlık hizmeti sanırım bu. Aynen.
Burada da komple ve blog var. Sitenin blogu falan. Ve arkadaşlar bu ne kadar doğru diyecek olursanız 2016'da Twitter üzerinden bir tartışma yaşandı YouTube ile Social Blade arasında. Bir kullanıcı dedi ki Social Blade benim takipçilerimi az gösteriyor veya abonelerimi. YouTube'u etiketledi bunu da arkadaşlar. YouTube'da biz Social Blade'e güvenmiyoruz diye bir şey dedi sanırım. Ve Social Blade'den de cevap olarak biz de oradan sizin istatistiklerinizi alıyoruz dedi. O zaman sizin verileriniz yanlıştır dedi. YouTube'dan da bildiğim kadarıyla bunun üstüne cevap gelmedi. Bu 2016 yılında oldu arkadaşlar. Yani kazançlara bakabileceğiniz maalesef başka bir kaynak yok. Şimdi gelin bakalım istiyorsanız. Şimdi buradan Barış G var. Bu arada Barış G'nin videosunu çektim ve o videoda da Barış G demişim. G olduğunu bilmiyordum. Kusura bakmayın, çok takip etmiyorum Barış G denen YouTuber'ı. Orada da yoruma arkadaşlar yazmış, Barış G gülme emojisi falan atmış. Kusura bakmayın, takip etmiyordum arkadaşlar. Şimdi burada Barış G diyeceğim. Burada bakın 2.59 milyon abonesi olduğunu görüyoruz. Sonra videolara baktığımızda resmen her gün bir tane video atıyor. Ve izlenmeleri 600 bin, 300 bin, 500 bin, 800 bin falan böyle değişiyor arkadaşlar. Şimdi kazancına bakalım istiyorsanız. Barış G'ye geldiğimiz zaman bakın aylık 16.6K bin dolarla, yani K bin demek. 16.6 bin dolarla 265 bin dolar arası. Burada total izlenme sınıfını görüyorsunuz. A eksi diyor. Bu iyi bir şey. En iyisi AA plus, yani AA artı. A eksi bayağı iyi bir şey arkadaşlar. C veya D'den mi ne başlıyor sanırım. Burada da rankların, renklerin yani sıralamalarını görüyorsunuz. Türkiye'de 95. sıradaymış. Bakın buradan tıklayarak girebilirsiniz Türkiye'ye. Games Rank, yani oyun rütbesinde 825. sıradaymış. Burada kategorisini görüyorsunuz. Video yüklemelerini, abonelerini falan görüyorsunuz. Burada da son attığı video var arkadaşlar. İzlenmeleri falan var. Bu aşağı indiğiniz zaman da buradan tek videodan kazancını görebiliyorsunuz böyle. Yani bu tabii ki de tahmini olarak, bu dediğim gibi izlenme dakikası ve benzeri işlere göre değişir arkadaşlar. Ama genel olarak bu kadarmış. Biraz daha aşağı indiğimizde ise burada da izlenmelerini görüyorsunuz. Günlük olarak sanırım. Burada da subscribe, yani gün kazandığı monthly diyor. Bunlar aylıkmış arkadaşlar. Aylık olarak kazandığı aboneler sanırım veya abone artışları öyle olabilir. Yıllık gelirine bakacak olursak da <laughs> burada 200 bin dolarla 3.2 milyon arası. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu tamamen değişebilir. Şimdi Orkun Işıtmak'a bakalım. Orkun Işıtmak'ın da bakalım bir gün, 5 gün, bir hafta. Yaklaşık olarak haftada 2 veya 3 video atıyor yani. Bakın bu hafta 2 video atmış sanırım. Bu planlanmış. Orkun'un da 8 milyon 740 bin abonesi var. Orkun'un istatistiklerine gelirsek Orkun Işıtmak'ın Buradan 17.1 bin dolar kazanıyor. Bakın gördüğünüz gibi tamamen demiştim. Mesela Barış G 2.59 milyon abonesi olmasına rağmen 16.6, yani en alt rakamları neredeyse eş. 265 max. Buradan da Orkun'a gelirsek Orkun'un burası daha fazla ama 8.74 milyon abonesi var. Orkun da A- rankı. Bu da güzel bir şey Türkiye'ye göre. Türkiye'de de 5. sıradaymış arkadaşlar. Ama dediğim gibi daha demin 800 küsürdü Barış G ama aynı parayı kazanıyorlar resmen. Bu tamamen değişiklik gösterebilir. Şimdi buna çok şaşıracaksınız arkadaşlar. Netet Müzik. Türkiye'nin en fazla kazananı desem YouTube'dan biraz şaşırabilirsiniz. Ama öyle arkadaşlar. Videolara geldiğimiz zaman bunlar günde bir sürü video atıyor. Ve bunların çoğu 1000 izlenmeyi veya 10.000, 20.000 izlenmeyi geçiyor. Burada en popüler dediğimiz zaman hatta 514 milyonla cevapsız çınlamaymış. Şimdi arkadaşlar kazancına gelecek olursak burada kazancı 157 bin dolar diyor. Yani herkes YouTube'a gelip böyle şarkı arattığında çoğu şarkıları da Netet Müzik yaptığı için o kadar kazanıyor olabilir arkadaşlar. Ve şarkıyı açınca da sonuna kadar dinlersiniz genelde. Ve bu da 2-3 dakika şarkı olunca tamamını dinleyince de böyle oluyor arkadaşlar. Bakın bunun puanı da A artı, yani A plus. Türkiye'de bu birinci sırada müzik dünya sanırım bu 85. Video izlenme sırasında da 11 falan. Bunun da 20 milyona yakın takipçisi var. Buradan aşağı indiğimizde mesela izlenmeleri falan görüyorsunuz. 7.2 bin dolarla 115 bin dolar arası. Buradan günlük kazancı sanırım bu. Böyle daily average, weekly yani günlük average, haftalık average ve son 30 gün falan diyor. Ve arkadaşlar bu tam doğru olmamasının bir sebebi de şu. Mesela Orkun'un hala ilk attığı video izleniyor veya Enes Batur'un veya herhangi bir kanalın ilk attığı video izleniyor olabilir. O yüzden de bu onları sanırım hesaba katmıyordu. O yüzden de oradan da değişebilir. Sonuçta herkes ilk attığı videodan eğer para kazanmanız açıksa hala para kazanabilirsiniz. Öyle bir etken de var arkadaşlar. Zaten YouTube'un güzel yanı da bu. İlk attığınız videodan dahi hala her gün para kazanabiliyor olmanız çok güzel bir şey arkadaşlar. Şimdi buradan Doğan Kabak'a gelelim. Doğan Kabak araba kanalı. Videolardan kaç günde atıyor? 2 gün, bir hafta, 2 gün, 2 hafta falan. Bu da haftada 2 veya 3 video atıyor sanırım. Şimdi bunun kazancına gelelim. Bunun Doğan Kabak'ın 1.8 milyon abonesi var. Doğan Kabak'a geldiğimiz zaman bu biraz daha diğerlerine göre az kazanıyor. Tabii ki 3000 dolara yaklaşık para güzel bir para. Ama diğerlerine göre az kalıyor. 3000 dolarla 45.000 dolar arası. Bunda da Türkiye otomobil kanalı. Otomobil rankında sıralamasında 74. sırada. Türkiye'de 185. sırada falan. Burada son videosunu falan görüyorsunuz. Burada dediğim gibi daha deminki kazançları. Bakın burada günlük kazançları bunlar veya her video attığı başına kazanç. Türkiye'de araba sektörüne göre güzel kazanıyor. Yani başka kanallar var ama en iyi kazanan bu sanırım. Şimdi arkadaşlar Enes Batur'a geçelim. Enes Batur da Türkiye'de en fazla kazanan ikinci kişi diyebiliyorum. 15.1 milyon abonesi var. Videolara geldiğimiz zaman 20 saat 2 gün. Bu da haftada 3 video veya 2 video atıyor.
Son videosu mesela 20 saatte 1.1 milyon, 2.4, 3.1 falan diyor. Ve arkadaşlar bunların katıl butonu gelirleri de var. Katıla bastığımız zaman oturum açmamı istiyor. Katıl butonu gelirleri mesela Enes Batur'un en yüksek katıl butonu geliri, yani en yüksek katıl butonu almak isterseniz 625 TL aylık olarak ve bunu illaki veren vardır 15.1 milyon arasında. Katıl butonu gelirleri buna dahil değil. Ama katıl butonu gelirleri, yani 3-4 milyon aboneniz yoksa katıldan öyle fazla paralar kazanamıyorsunuz maalesef. Yani sıkı takipçileriniz alıyor sizden ve ayrıcalıklara göre alıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim Enes Batur'un kazancına. Bakın burada 403 subscribe abone rankı, burada A rankı arkadaşlar. Türkiye'de eğlence kanalı diyor. Enter o işte arkadaşlar, okuyamadım. Eğlence demek. Türkiye'de ikinciymiş. 34.000 dolar kazanıyor aylık minimum. Verilere göre. Buradan da detayı öğrenebilirsiniz, soru işareti. Bakın arkadaşlar CPM oranını 0.25 ile 4 dolar arası alıyor. Yani en az aldığı 0.25, yani 34.000 dolarla 0.25 dolar oluyor. 4 dolarla bu kadar oluyor. Bu CPM oranı nedir? Yanlış hatırlamıyorsam 1000 görüntülenme başına kazanç olması lazım. Bu her kategoriye göre değişiyor. Ondan zaten böyle alıyor. Yani aralık bu kadar fazla oluyor. Burada da yıllık kazancını görebiliyorsunuz. Aşağı indiğimizde de son videosu falan, burada da son videosu var. Burada da yine kazançları var. Enes Batur da bu kadar kazanıyor. Şimdi son olarak da Amerika'nın en bilinen YouTuber'larından biri PewDiePie'ye gelelim. PewDiePie'ye bakalım. 109 milyon abonesi var ve kazancını duyunca çok şaşıracaksınız. Yani çok anlamında değil, biraz daha az anlamında. Bir gün, 3 gün, 4 gün, 5 gün, yani bu da haftada ortalama 5-6 video atıyor sanırım. 2.6, 3.2 falan izleniyor. Ve şimdi kazancına bakalım. Ve 6.9 bin. Bu da gayet garip bir rakam arkadaşlar ve rankına baktığımızda D eksi. Çünkü arkadaşlar 109 milyon abonesi var ve yani video atıyor, 20 milyonu geçemiyor video. Yani insan bir 10 milyonu falan geçmesini bekler ama hep 2,5 milyon falan izleniyor. Yani biraz garip, bot mu veya başka bir şey mi bilmiyorum. Ama 6.9 bin izleniyor. Bu dediğim gibi arkadaşlar, mesela abone ve like'a bakarsak herhalde PewDiePie en çok kazananlardan biri olması lazımdı ama maalesef öyle değil. Abone hiçbir getirisi yok. Sadece bilinirlik katıyor kanalınıza. Arkadaşlar siz de böyle bakabilirsiniz YouTuber'ların ranklarına veya en çok kazananlara falan bakabilirsiniz. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma destek olmak için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla böyle bilmediğiniz şeyler olursa yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince videolarını çekmeye çalışırım. Şimdilik bu kadardı. Görüşmek üzere.